kırk ve Fit Lego Öğünler'in bu bölümünde kalori açığı vermiyormuşuz gibi hissettiren üç fast food alternatifi hazırlıyoruz. Tüm menülerin light versiyonlarında beş yüz, standart versiyonlarında yedi yüz kalori var. Bunları diğer öğünler için paylaştığım menülerle legolar gibi birleştirerek günlük kalori takibini daha pratik bir hale getirebilirsiniz. İlk menümüz hamburger. Light versiyon için malzemeler: bir adet yani seksen beş gram hamburger ekmeği, iki adet yani seksen dört gram dana burger köftesi, onar gram light ketçap ve light mayonez, tercihinize göre turşu, soğan, domates ve yeşillikler. Standart versiyonda hamburger ekmeğini bir buçuk adete yani yüz yirmi yedi grama, dana burger köftesini ise üç adete yani yüz yirmi altı grama çıkarıyoruz. Bu tarifte marketlerde en çok bulunan hamburger ekmek ve köfte markalarının gramajlarına göre adet yazdım. Köfteyi kendiniz hazırlarsanız az yani yüzde on yağlı kıyma kullanmaya özen gösterin. Ayrıca standart versiyondaki bir buçuk hamburger ekmeği ibaresi ikinci ekmeğin sadece alt tabanını kullanarak iki katlı bir burger yapacağımız anlamına geliyor. Son olarak ekmeğin iç bölümünden on beş gram çıkarırsanız tarife bir ince dilim cheddar peyniri ekleyerek cheeseburger'e dönüştürebilirsiniz. İkinci menümüz mini pizza. Light versiyon için yarım ekmek hamuru, domates salçası, beş gram zeytinyağı, ellişer gram dana jambon ve mozzarella peyniri, dilediğiniz sebzeler, su, tuz ve baharatlar. Standart versiyonda ekmek hamurunu üçe bölüp iki parçasını kullanıyoruz. Ayrıca dana jambon ve mozzarella peynirini yetmiş beşer grama çıkarıyoruz. Ekmek hamurunu sabah erken saatlerde fırınlarda bulmak mümkün. Ben bu tarifte zeytinyağı, domates salçası, su ve kekik gibi baharatları bir kapta karıştırıp hamurun üzerine yaydıktan sonra önce peyniri koyup iki yüz derecede ısıtılmış fırında beş dakika pişiriyorum. Ardından eti ve biber, mantar, mısır gibi sebzeleri üzerine koyup on on beş dakika daha fırında tutuyorum. Menünün porsiyonu biraz küçük olsa da pizza gibi tam bir diyet düşmanı bir yemeği arada bir tüketebilmek nefsimizi köreltmeye büyük fayda sağlıyor. Son menümüz dünyanın en bilinen yemeklerinden biri ama diyet yaparken nedense kesinlikle yenmeyeceği düşünülüyor. Kıymalı makarna. Light versiyon için yüz gram az yani yüzde on yağlı dana kıyması, yetmiş gram makarna, beş gram zeytinyağı, domates sosu, dilerseniz bir küçük soğan, bir diş sarımsak, maydanoz, tuz ve baharatlar. Standart versiyonda kıymayı yüz otuz beş, makarnayı ise yüz grama çıkarıyoruz. Ben bu tarifte makarnayı suya yağ eklemeden haşlıyorum ve yapışmaması için normalden daha sık karıştırmam gerekiyor. Domates sosu ve salçanın kalorisi ihmal edilebilecek kadar az olduğu için gramaj belirtmedim. Aşırıya kaçmadan kullanabilirsiniz. Ayrıca bu videodaki menülerde yeterince sebze tüketmediğimiz için her menünün yanına bol yeşillik ve domates, biber gibi sebzelerden oluşan salatalar eklemeyi unutmayın. Tüm menülerin içeriklerine kırk ve Fit Instagram hesabımdan da ulaşabilirsiniz. Ayrıca Lego Öğünler metodunun altında yatan mantığı anlattığım videoyu sol altta görebilirsiniz. Bir başka videoda görüşünceye dek sağlıkla kalın, fit kalın.